Ben yine anlamam, cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam, İşler geneli anlamam. Ben yine anlamam, cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam, İşler geneli anlamam. Asfalta durmaz Subaru, yeni yılan aldım, yeni kural bu. Gezenti like Şeyma Subaşı, evet ya da hayır bebeğim kumar bu. Ta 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 Tarantula gibi yapışkan kızla dolu bu piyasa, yoksa ne para bu. Alamazsın içine sorun. Gördüm direkt kaldım duydum çünkü o iyi iyi patlar. Pır pır ratatata hala Glock sanma direkt kopatlar. Karton bardaklar sizi benim egzozum bile elyaftan. İşin gücün tantana. Tana tana tana. Ben, ben, ben yine anlamam, cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam, İşler geneli anlamam. Ben yine anlamam, cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam, İşler geneli anlamam.
Bulamadım vurdum on ikiden. Kemal senin gibi yok yapabilen. Belanı istiyorsan gel bana bilen. Base'den duyulmuyor siren. Eritir kilolar az bu porsiyon. Hamleler afilli sense bir piyon. Hızlı arabalar sanki Tokyo. Kevaşe götünden sanki Tokyo. Wow. Laga luga yok hep konuşur kesin bu paralar peşin. Bu sürtük benim, elim belinde çok kaygan zemin. Vebali yandı ve maytap gibi gece aydan aldım hiç daima kaymak gibi. Yok PayPal, bu sürtüğün isteği yar gibi. Dirilttim hatunu, Edo Tensei, hata hata Hatake Sensei. Pussy boy paran yeterse, ruhunu kurama yerse, kumar kaderim buzarlar yeterse, çekerim fazladan iki tane ilaçlar ağzımda ve şahane Draco mağazada Talibane.
Ben, ben, ben yine anlamam, cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam, İşler geneli anlamam. Ben yine anlamam, cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam, İşler geneli anlamam.
Flex'in belindeki Louis V kemer, üstündeki her şeyi seninki sever. Yılbaşı Paris'e hadi gidiver. Tesla'yı sür hadi gaza basıver. Şampiyon patlat bana bir tık sert. Glock on dokuz olur sana bir tık dert. Perros Blancos ederiz arabanı pert. Ah, vah, vah. Ne kadın kızlar diyeyim mi sanmaz. Manitanı aldım çiçeği de solmaz. Beyaz bir Tesla gidiyoruz son gaz. Patlattım yolda iki adet zan. Üstündeki takım elbise eve sarar. Manitan üstünde paraları ser. Ben de yine evde parayı baba baba makine sayar. Aa.
Ben yine Anlamam. Cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam. İşler geneli anlamam. Ben yine anlamam. Cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam. İşler geneli anlamam.
Tam dört filafi gerçek trafikten bulduk yo. Hastasın sen bana, bu belli. Yo, bahsetmem senden, yükseldim yerden ondan bu glow. Bana bahsettiğin iş benden dümenden döner görmediniz show. Yo, welcome to party. Baby senin lordun Bad Bunny. Silahlarla dans ettik M dört bebeğin en güzel hali. Sventon Bomb, sandın sanki Jeff Hardy. Flex'im hızlı like Rari. Tüm ilgi üstümde bu gece for kim? Derim çing çing, üstüm başım parlak flexing. Seninki dün gece üstümdeydi. Onun gözündense çok iyiydim. Estim, bil bakalım ben kiminleydim. Onu yaptım bir gecede leydim. Lord'u bendim görseydin. Bir kalbim yok artık ah. Sonunda abarttım gördün mü? Onu almadım şimdi ise fazla karanlık yeah. Bir kalbim yok artık ah. Sonunda abarttım gördün mü? Onu almadım şimdi ise fazla karanlık. Zaman zaman kum gibi akar, onu aldım Chanel pek bir hayran. Mahallemde agalarla çatıda yakarız sıcak bir mangal. Ah markalar yeah, alamam onlara bakmadan. Ah, ah arkama bakmadan yeah, yükledim hepsini sonradan. Ah, ah.
Ben yine anlamam. Cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam. İşler geneli anlamam. Ben yine anlamam. Cepler dolar ama anlamam. Takılırım düşmem anlamam. İşler geneli anlamam.
いただきます。